Yeni yıl yaklaşıyor ve sevdiklerinize, dostlarınıza bu yeni yılda ne alsam diye düşünüyor olabilirsiniz. Gerçekten ben de düşünüyorum. Yani eşime ne alsam, arkadaşlarıma, dostlarıma ne alsam diye harbiden aklımın ucundan ben de geçiriyorum. Bugün bu videoda arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, kısacası hediye almak istediğiniz bir kişiye alabileceğiniz sekiz tane teknolojik hediye tavsiyesinde bulunacağız. Bu arada ben Serdar ve beetekno YouTube kanalına hoş geldiniz. Hadi başlıyoruz. Hemen bir tane telefon önerisiyle başlamak istiyorum. Tecno Camon otuz Pro beş G dostlar. Neden özellikle listenin en başına bu telefonu yazdım? Çünkü benim de kullandığım ve deneyimlediğim bir model dostlar. Fiyatını da düşünürsek yirmi üç yirmi dört bin lira bandında satılan bir telefon ve gerçekten bu fiyatta en iyi kamera özelliklerini sunduğunu size net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta şöyle söyleyeyim, ben bu telefonu kullanırken bir doğu gezisine çıktım. dört bin kilometre yol yaptım ve gezdiğim her yerin fotoğrafını Tecno Camon otuz Pro beş G ile çektim. Hem batarya performansı hem de kamera özellikleri kesinlikle işinizi görebiliyor. Optik görüntü sabitleyicisi var. Bu da gerçekten güzel videolar yakalamanıza sebebiyet veriyor. Onun haricinde Sony sensör kullanılmış. Yani cidden aydınlık ortamlarda mükemmel canlı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Gece kamerasının yapay zeka özellikleri de bence on numara. Bu arada herhangi bir sponsorlu tanıtım değil. Biraz öyle gibi anlattım ama emin olabilirsiniz. Sadece kullandığım için tavsiye veriyorum dostlar. Hiçbir şekilde bu videoda sponsorlu herhangi bir şey yok. Tavsiyelerime doğrudan güvenebilirsiniz. Ve en güzel tarafı, verdiğiniz yirmi dört bin liraya on iki gigabayt RAM'lik versiyonunu satın alabiliyorsunuz ve beş yüz on iki gigabayt da depolama sunuyorlar dostlar. Bence mükemmel. Oyun performansını merak edenler varsa içerisinde sekiz bin iki yüz Dimensity bir işlemci bulunuyor ve bu da ortalama birçok oyunda başarılı bir şekilde performans gösteriyor. Tabii ki üst seviye oyunlarda, örneğin Genshin Impact gibi oyunlarda en yüksek grafiklerde altmış F P S oynamanız pek mümkün değil ama daha böyle e-spor oyunları, P U B G Mobile'de doksan F P S alabiliyor mesela ya da Standoff ikide yüz yirmi F P S alabiliyor. Bunda da bir sorun yok. Hatta kendi YouTube kanalımda bununla ilgili bir video bile hazırlamıştım. Onu da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bu telefonu beğendiyseniz, almak istiyorsanız oradaki oyun testini de izleyebilirsiniz. Hemen ikinci olarak da bir tane telefon önerisinde bulunmak istiyorum. Çünkü bu dönemde araştırmalarıma bakılırsa insanlar birbirine telefon alabiliyor. Eşine telefon alıyor, çoluğuna çocuğuna telefon alıyor. Ben de dedim ki ilk iki öneriyi telefon önerisi yapayım. Nothing Phone ikiyi de önermek istiyorum. Çünkü tasarımı çok güzel dostlar. AMOLED yüz yirmi hertz bir ekranı var ve işlemcisi bir önceki önerdiğim telefona göre çok daha iyi. Snapdragon sekiz Plus Gen bir var. Yani üst seviye oyunlarda da oldukça güzel bir performans elde edebilirsiniz. Ben en çok tasarımını çok güzel buldum. Yani böyle güzel tasarımlı bir telefon kesinlikle birine hediye etmek için uygun bir model olur diye düşünüyorum. Kamera özelliklerinin üzerinde durmama gerek yok. Kesinlikle kayda değer bir kamerası var. Yani şunu net bir şekilde söyleyeyim. Bu telefonla çekildiğiniz selfie'lerde, arka kamerasıyla çektiğiniz manzara fotoğrafları da kesinlikle sizi memnun edecektir. Amazfit Neo Retro akıllı saat dostlar. Özellikle turuncu olanına bayılıyorum. Bu arada Amazfit diye okunmuyordur.
Amazfit falan diye okunuyordur ama. Neyse, saate gelecek olursak özellikle turuncu olanını kesinlikle tavsiye ederim. Çok tatlı duruyor. Böyle eski Casio saatlere benziyor ama modern de bir tasarımı var. altı yüz doksan lira gibi uygun bir fiyatı bulunuyor. Bence bu fiyatı akıllı saat özellikleri barındırması çok güzel. yirmi sekiz güne kadar şarj etmeden kullanabiliyorsunuz. Adım sayarı var, nabız ölçeri var, kalp atışını izleyebiliyorsunuz, uyku izlemesi var, elli metreye kadar suya dayanıklı, her zaman açık ekran özelliği bulunuyor. Hem tatlı tasarımı hem de uygun fiyatıyla, yani bana bile alınsa ben çok mutlu olurdum gerçekten. Hatta kendime bile almayı düşünüyorum. Fiyatı gerçekten iyi bence. Hemen bir tane laptop önerisine geçiyorum. Lenovo IdeaPad Slim üç dostlar. Uygun fiyatlı bir laptop ve bu laptopla günlük ofis ihtiyaçlarınızın hepsini karşılayabilirsiniz. Öğrenciyseniz not tutmak için bu laptopu alabilirsiniz. Hafif olması, ince olması taşınabilirliğini gerçekten kolaylaştırıyor. i beş on iki bin dört yüz elli H ile güncel bir işlemci gücü sunmuşlar. on altı gigabayt RAM burada gerçekten kritik dostlar. beş yüz on iki gigabayt S S D depolaması da günlük kullanım için gerçekten yeterli. on yedi bin lira gibi bir ücrete satılıyor. Bence fiyatı oldukça uygun. Üniversiteye başlayacaklar ya da gerçekten böyle bir dizüstü bilgisayardan ders takip edenler kesinlikle bu modeli tercih edebilirler. Hemen bir tane de benim sevdiğim bir model oyun için laptop önereceğim. Çünkü günümüzde oyun için laptop kullanımı çok fazla var. İnsanlar masa üstünden daha çok oyun için dizüstü bilgisayarlar tercih ediyorlar. Bu bende her ne kadar biraz çelişkili olsa da yapacak bir şey yok abi. İnsanlar evden ayrılıyor. Genelde öğrenciler bunu tercih ediyor. Yurda gideceği zaman, üniversitede farklı bir şehre gideceği zaman genelde oyun için dizüstü bilgisayarlar o dönemlerde daha çok tercih ediliyor. Ve Asus R O G Strix G on altı modeli de oldukça uygun dostlar. elli altı bin lira gibi bir fiyatı var. Muadillerine göre güzel fiyat ama fiyatının bu kadar ucuz olmasının da bir sebebi var. Ona da değineceğim şimdi. i yedi on üç bin altı yüz elli H X performanslı bir işlemci modeli var. Gerçekten bu işlemciyle hem video editleyebilirsiniz çünkü gerçekten performanslı bir işlemci, hem de sorunsuz bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. on altı gigabayt RAM sunuyor. Tamam, okey, yeterli ama beş yüz on iki S S D sunması oyun oynayan ve yeni nesil üç dört tane oyunu bilgisayarına yükleyen birisi için yetersiz kalabilir. Çünkü günümüzde oyunlar iki yüz iki yüz elli gigabayt boyutlara kadar çıkabiliyor. Hani oynadığını sil tekrardan kur mantığında bir şey olacak gibi dostlar. Yani bence fiyatının en büyük eksisi bu S S D'si. Onun haricinde bir de içerisinde R T X dört bin altmış ekran kartı var ve yüz kırk wattlık model dostlar. on altı inçte oyun için güzel bir orana sahip ekranı var. Şu an bizim de ofiste kullandığımız bir kahve makinesi önermek istiyorum size. Harbiden tavsiye ediyorum. Biz ofis olarak çok memnunuz. Philips'in Latte Go serisi yirmi çeşit sıcak soğuk kahve yapabiliyor. Süt haznesi bulunuyor, temizlemesi basit ve çok hızlı bir şekilde kahvelerinizi hazırlayabiliyor dostlar. Üstelik yani çekirdeği de kendisi öğüttüğü için sürekli taze kahve içiyorsunuz. Bence mükemmel. Her evde olması lazım. on dokuz yirmi bin lira civarında fiyatı Ve birçok alışveriş sitesinde de farklı taksit imkanları sunuluyor. Ben bu ofiste gördükten sonra kendi evime de almaya karar verdim. Hatta siparişini verdim bile, haberiniz olsun. Bence siz de bir değerlendirin. Şimdiki hediye önerim de özellikle babalara veya ne bileyim bu tarz merakı olan bir erkek arkadaşa, sevgiliye, eşe çok rahat alınabilecek en şık hediyelerden biri. Geçtiğimiz günlerde kanalda da bahsettiğimiz Pomander erkek otomatik kol saati M kırk yedi tank modeli dostlar. Türk tasarımına sahip otomatik bir saat. Kanalda bu saatle ilgili güzel de bir video hazırlamıştık dediğim gibi. Onu izlemek isterseniz açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hatta o videonun altında bir yerlerde bir indirim kodu da olacaktı yorumlarda. Hala geçerliyse o indirim kodu çok daha uygun fiyata bu saati alabilirsiniz. Ve aynı zamanda spor kullanım için kayışlar da yanında hediye olarak geliyor. Özellikle bu saatin tasarım hikayesi çok ilgi çekici. Bu tasarım hikayesinden dolayı koleksiyonluk bir saat olma özelliği de taşıyor. Tamam, saat meraklıları belki hani saati basit bulabilir, fiyatını pahalı bulabilir. Ama şöyle düşünün, Türk tasarımcı tarafından geliştirilmiş kaliteli bir saat. Sınırlı üretimde bir saat. Alıyorsunuz, kenara koyuyorsunuz. Böyle bir hatıranız oluyor. Bu saatle ilgileniyorsanız incelemesini mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Satın almayı düşünüyorsanız açıklamalar kısmına bıraktığımız o videoyu izleyin. Saatin hem kordon tasarımının hikayesini beğeneceksiniz hem de indis tasarımının hikayesini beğeneceksiniz. Mutlaka göz atın. Fiyatı şu an on yedi bin lira civarında ama indirim kodları hala geçerliyse on iki on üç bin liraya kadar düşüyor diye biliyorum. Son olarak benim de çok severek kullandığım kulaküstü bir kulaklık önereceğim size. J B L markasının en sevdiğim kulaklıklarından birisi dostlar. Özellikle kulaküstü kulaklık kullanmayı seviyorsanız bu tavsiyemi dikkate almanızı şiddetle öneriyorum. Çünkü ben özelliklerine fazlasıyla bayıldım. Öncelikle tasarımı çok şık. Batarya süresi gayet yeterli. Aktif gürültü engelleyicisi açıkken yani altı yedi saat falan kesintisiz müzik dinleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda üç buçuk milimetre bağlantı kablosuyla kablolu bir şekilde bilgisayarınıza ya da telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Bunun haricinde güzel bir uygulama desteği var. Özellikle bu yeni nesil kulaklıklarda siz konuşurken bir anda aktif gürültü engelleyicisini kapatıp farklı bir özellik açıyor. Böyle siz konuşuyorsunuz, ben sizin sesinizi kulaklığı çıkartmadan duyuyorum ya. Bu gibi teknolojiler de bu saatin aktif özelliklerinden birisi. on iki bin liraya kadar çıkan bir fiyatı var ama kesinlikle kayda değer bir kulaklık. Ergonomik tasarımına da değinmem gerekiyor. Süngerleri hafıza sünger, yani kulağınıza taktığınız an o kulak yapınızın, kafa iskeleti yapınızın şeklini alıyor ve uzun süreler bu kulaklıkla takılabiliyorsunuz. Kafanız, kulağınız ağrımıyor. Bu da reklam gibi bir tanıtım oldu yine ama vallahi parasını verip kendim aldım. Kullanıyorum yani. Memnun olduğum için size tavsiye ediyorum. Biri bana bu kulaklığı hediye etseydi ben çok mutlu olurdum. Ben de kendi bir arkadaşıma hediye alacak olsam, hani fiyat skalam, bütçem de buna uygunsa kesinlikle böyle bir kulaklık hediye edebilirim. Bence herkesin sevebileceği bir model. Güzel bir öneri videosunun daha sonuna geldik. Buna benzer videoların daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ve beetekno YouTube kanalına abone olup bildirimleri açtığınız için çok teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.